Selamünaleyküm.
Başkanım ikram edeyim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldin Sayın Başkanım.
Vay, mekan güzel yani.
Mekan 26 senedir buradayım başkanım.
26 senedir.
Kars şehir merkezde doğdum, büyüdüm. Yanlış zihniyetin, yanlış siyasetçilerin kurbanıyım ben. 40 senedir ekmeğe muhtacız. Ekmeğimizi zor götürüyoruz.
Ya.
Kim ne derse desin yalan.
Sıkıntı.
Perişan durumdayız.
Nasıl işleriniz nasıl?
İş yok.
Sıkışık be.
İş yok.
Yani
Sıkıntı.
Vallahi billahi çok perişan durumdayız. 1000 lira elektrik olur mu ya?
durum çok kötü. Çok kötü.
Doğu Anadolu'da sadece 20-30 tane baraj var. Paralar nereye gidiyor? Doğalgaz aynı, elektrik aynı, kiralar yüksek.
Biz bunları ta
Durumumuz iyi değil. Türkiye'nin size ihtiyacı var. Niye? Çünkü Türkiye'nin ekonominin beyin takımı sizsiniz. Çok güzel ekibim var Kars'ta.
anlıyorum.
Türkiye sizi bekliyor. Size ihtiyacı var.
Başkanım başa gel. İnşallah geleceksiniz.
Desteğinize İnşallah.
İnşallah DEVA Partisi gelecek. Heh.